Merhaba, şimdi de yoga eğitmeni kimliğimle karşınızdayım. Dediğimiz gibi 6 saat süren bir yayın olacak. Bütün gün ekran karşısında oturmak bedenimizi yorabilir. Biraz rahatlatmaya, ona destek olmaya ihtiyacımız olabilir diye BEDENİNGÜCÜ adında küçük molalar koyduk.
Evet.
Şimdi sizleri ayağa kalkmaya davet ediyorum.
Geliyorum.
Ayaklarınızın üstünde, zeminde. Evet. Sevgili Yağmur da bana eşlik edecek. Ekranda kendisini de görüyorsunuz. Ayaklarımız yumruk mesafesi açıklığında olsun. Şöyle göstereyim. Ayak parmaklarını havaya doğru gönderelim. Görünüyor değil mi ayaklarım? Evet. Şimdi serçe ve baş parmağı bastıralım.
Evet.
Sonra diğer parmakları bastıralım. Yukarıdan baktığınızda komik bir görüntü olabilir. Olsun. Hissedin ayak tabanlarınızı.
Ya evet. Ay.
Eğer rahat hissediyorsanız çorapları da çıkarabilirsiniz daha fazla hissedebilmek için. Bütün taban zemine yayılıyor.
İyi böyle. Teşekkür ederim.
Ve oradan yukarı doğru dikkatimizi bacaklarımıza getirelim.
Ay ben çayı kapattım mı acaba?
Ayak kaslarımız aktif, dizler bükülü değil. Bacakların iç kasları adeta birbirine doğru çalışıyor. Aktif derken bunu kastediyorum. Kuyruk sokumundan başın tepesine doğru omurgamız gökyüzüne doğru uzasın şöyle. Evet, ayaklarla yere köklenirken omurgamızla gökyüzüne doğru uzuyoruz.
Evet.
Ellerimiz aktif. Şöyle ellerimizi açalım, parmaklarımızı açalım, kollar aktif. Evet, nefes kendiliğinden girsin, çıksın. Ben Yağmur'un sesini duymuyorum. Yağmur yapıyor mu acaba?
Ben yapıyorum şu an gibi. Geliyor mu sesim?
Evet, şimdi geliyor Yağmur.
Tamam. Ay.
Evet, nefes aksın.
<clears throat>
Nefesi itip çekmiyoruz. Hissedin bacaklarınızı, ayaklarınızı, zemini.
Çekelim. Evet.
Omurganızın gökyüzüne doğru uzanışını, kollarınızı. Şimdi kolları gökyüzüne doğru kaldıralım. Uzasın.
Ay.
Evet. Omuzlar rahatlasın. Omuzlar kulaklara doğru gelmek istiyor olabilir. Bırakın gevşesin omuzlar.
Görüşürüz.
Sadece birkaç nefes bu pozda kalmak bile bedeninize destek, sinir sisteminize destek. Ben güvendeyim, bulunduğum ortam güvenli. Burada rahat edebilirim.
Burada tamam. Tabii neden olmasın.
Ay <clears throat> yerinde.
Nefesimiz aksın. Bırakıyoruz. Rahat, kendiliğinden. Eğer rahat hissediyorsanız gözünüzü de kapatabilirsiniz ya da bir noktaya bakabilirsiniz. Fark edelim, hissedelim bedenimizi, neler oluyor.
Çok şey oluyor gibi aslında ama tabii. Hı.
Şimdi yavaşça indirelim kolları. Sizlerle ağaç pozunu yapmak istiyorum.
Aç. Tabii. Ben de isterim.
Ağaç pozu için
Ay.
sağ ayağı öne doğru uzatalım. Yere paralel, çok kaldırmanıza gerek yok. Sağ dizi bükelim, sağ ayak bileğini sağ elimizle yakalayalım. Bu pozda düşmek, kalkmak serbest. Görüyorsunuz ben de düşüp kalkıyorum. Sağ tabanımızı sol baldırımızın içine yerleştirelim. Burada dikkat edeceğimiz şey dizimize yük binmemesi. Ayağımız dizimizin üstünde olmasın. Evet, bu bir denge pozu. Dengede olmaya deniyoruz, araştırıyoruz. Olamayabiliriz. Tıpkı hayattaki gibi bazen düşebiliriz.
Evet. Kalkarız, sorun değil ama önce <laughs> o olmuyor <laughs> tıpkı hayatımız gibi şu an.
Bu pozda bu şekilde olmak eğer zor geliyorsa size, sağ tabanınızı, sağ ayak tabanınızı sol ayak bileğinize getirip hafifçe temas ettirerek de ağaç pozunu deneyebilirsiniz.
Evet.
Eller göğsün önünde olabilir, gökyüzüne doğru uzanabilir. Ben yine ilk versiyonunu deneyeceğim.
Biraz zor gibi tabii.
Evet, düşmek kalkmak serbest. Araştıralım. Kollar gökyüzüne doğru bir ağaç gibi uzanabilir. Omuzlar rahat, gevşek. Nefes kendiliğinden giriyor, çıkıyor bedene. Eller kalçaya gelsin. Pozdan yavaşça çıkıyoruz. Sağ ayak öne doğru uzansın ve yere gelsin. Sol ayağınız biraz yorulmuş olabilir.
Evet.
Hafifçe onu çevirerek bileğinizi dinlendirebilirsiniz. Şimdi diğer ayağa geçeceğiz.
Bitmedi galiba.
Niye bu kadar gülüyorum? Normalde bu kadar gülmem Yağmur'u gördüğüm için. <laughs> Merhaba Yağmur.
Evet.
<laughs> Şimdi diğer ayağa geçiyorum. Sol ayağı uzatalım öne doğru.
Bitmedim ya.
Sol ayak bileğini sol elle yakalayalım. Sağ bacağın içine yerleştirelim. Yine dize gelmemesine dikkat edelim. Eller göğüs önünde birleşebilir. Bakın ben de düşüp kalkıyorum. Her gün yapsam da olabilir. Ya da gökyüzüne doğru uzatalım.
Evet.
Evet.
Çok iyiyim şu an.
Görüyorum. <laughs> Araştırıyoruz, deniyoruz Yağmur.
Evet, düşüyoruz.
Düşüyoruz. Eller kalçaya gelsin.
Gelsin.
Ayak yine öne uzansın. Pozdan yavaşça çıkıyoruz. Ve yere gelsin. Bu sefer de sağ ayağınızı dinlendirebilirsiniz.
Biraz
Yorulmuş olabilir.
olabilir. <clears throat> Evet.
Evet, bu kadardı bu beden pratiğimiz. Bedenimizi bir fark ettik, hissettik, harekete geçirdik, neler oluyor, ne hissediyoruz baktık.
Ah. Baktık. İyi oldu.
Bana eşlik ettiğiniz için önce Yağmur, sonra evlerinden eşlik eden herkese teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Özümden özünüze selam. Namaste.
Namaste, çok şükür bitti. Sağ olun.